1918'de yıkılan Rus İmparatorluğu'nun ardından Kafkasya'da yepyeni bir devlet kuruldu. Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti. Bu devlet sadece bir günde kuruldu. Evet, yanlış duymadın. 23 saat içinde hükümet kuruldu. Başkent ilan edildi. Bayrak belirlendi. Lideri ise halkın hala unutmadan andığı bir isimdi. Mehmet Emin Resulzade. Ve tarihe geçen şu söz, bağımsızlık direnişinin sembolü oldu. Bir kere yükselen bayrak bir daha inmez. Ama bağımsızlık kolay değildi. Bolşevikler ve Ermeni Taşnak birlikleri Bakü'yü kuşattı. İşte tam o sırada devreye Osmanlı girdi. Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Paşa, 1918'de Kafkas İslam Ordusu'nu kurarak Azerbaycan'a koştu. Bu ordu Bakü'yü kurtardı ve Türk dünyası için yeni bir sayfa açıldı. Azerbaycan'ın hikayesi sadece bir devletin doğuşu değil, kardeşliğin ve direnişin hikayesidir.